Bakalım bugün ne güzel indirimler varmış hep birlikte. Oh, mis gibi de kokuyor. Noel babam daha gelmemiş. Onda açılıyor içerisi de. Neyse birazdan açarlar zaten. Ulan nasıl ses çıkıyor ayağımdan öyle. Onda açıldığı için birazdan aksiyon başlar. İndirim günleri. Bayağı yüzde kırk falan. Güzel. O zaman gezmeye başlayalım. Evet. Yılbaşı ve indirimler başlar. Evet. Burada da efsane markalar var. Efso. Evet, incik boncuklarda yüzde yirmi indirim başlamış. Geçen gün göstermiştim size burayı da, çok güzel mağaza. Daha açılmamış. Ama zaten ben içeri girmem. Bunlar kadın işi. Ama çok güzel şeyler var. Efsane. Öyle yazıcılar da mesela ne kadarmış bu? altmış dokuz lira. Şöyle seksen dokuz lira H P'nin. Tabi bunları birim olarak bakarsanız, yani dediğim gibi dört beş sigara paketi fiyatını bayağı başarılı. Evet. Mac Air'lerinde fiyatları böyle bin lira, bin yüz lira o civarlarda. Evet, Sony'nin şöyle yetmiş beş inç dört K fiyatı bin üç yüz doksan dokuz euro artı yüzde yirmide indirim var. Bayağı da güzelmiş. Ses sistemi zaten söylemesi ayıp, aynısı bende de var Sony'den, şaşmayın. Efsane. bin üç yüz doksan dokuzdan yüzde yirmi iniyorsunuz. Şöyle dokuz yüz doksan dokuz lira L G. Yine L G var. O da bin altı yüz doksan dokuza geliyor indirimle beraber. Samsung var dokuz yüz doksan dokuz. Öyle ilerliyor. Samsung sekiz yüz elli dokuz. Hepsi efsane. Bunlarda da indirim var işte. yüzde yirmi daha da aşağı düşüyorlar. Samsung'un bin dokuz yüz doksan dokuzdan bin altı yüz doksan dokuza düşmüş. Modeli de seksen beş U yetmiş bir sıfır beş. İyi fiyat yani. Kaç ekranmış bu? Ee, yüz beş. Bayağı da iyi. Bu fiyata hiçbir şey değilmiş yani. Canlı. P C'nin fiyatı bin sekiz yüz doksan dokuz. Ama bunlar küçük tabii ya. Küçük boy. yirmi dört inç diyor. Benimki eşek kadar. Evet, cep telefonlarında da şöyle fiyat indirimleri var. Modellerine bakarsınız. Samsung'da Buradaki nasıl okunuyor bilmiyorum. Bir de şöyle Samsung'lar var. Bu da aynı Galaxy modeli. Ama bayağı iyi fiyatlar düşmüş ya. Güzel. Fiyatlar bayağı indirimde Samsung'da. üç yüz doksan dokuz liraya özelde. Bu da Givenchy, Guerlain, Chat, Chanel. Ürünler canlı. Lancel çantalar sekiz yüz eurodan indirime geçmiş ama renkleri çok güzel, çok harika. Çok güzel modeller var. yedi yüz euro, sekiz yüz euro. Ee, işin orijinali burada. Canlı. Dior'un mekanı. Canlı. Her şeyde yüzde otuz indirim var. G B'ler ne kadarmış? on üç doksan üç. Black Label on dokuz. Bayağı indirim var da. Fiyatlar bedava. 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 Ama burada fazla kimse içkiye şey yapmıyor ya. Bunları geçen çekmiştim zaten. Ketçaplar var ya, restoranlara çok zengin gibi gösteriyorlar. yedi yüz, yedi yüz gramı ne kadarmış? iki euro dokuz sent yani. Çok abartıyoruz. Ne yazık enteresan şeyler var. Şöyle Monopoly'nin çikolataları varmış. Çok güzel. Bundan alacağım bir tane. Çok güzel değil mi? Çok efsane. Ayçiçek yağının bir litresi bir euro elli sent. Bu kendi markası bir doksan altı. Yani ortalama fiyatlar böyle canlar yani. Zeytinyağlarını da göstereyim size. Bunlar bio kral zeytinyağları yedi lira, altı lira. Yine Auchan'ın kendi biyonik zeytinyağı beş lira. Öyle fiyatlar. Yani en iyileri söyleyeyim size altı lira şöyle zeytinyağı. Biyolar zeytinyağı yedi euro. Yani abartmaya devam ediyorlar. Raflarda dolu. Ee, bizim mekana geldik. Sebze meyve mis gibi her şey. Reyonlarımızda dolu maşallah. Perfect. Bütün ürünler var. Mis gibi. Yani reyonlar boş değil. Maşallah, subhanallah. Haydi bakalım alışveriş modu.